Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kaan, bildiğiniz gibi, bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim dedim. Belki yeni izleyenler falan vardır. O yüzden söyleyeyim dedim. <clears throat> Arkadaşlar, Belle'yi denerken bir konuşayım. Arkadaşlar, artık bir ay boyunca yüzde yüz kesin her gün bir video geliyor. İkinci videoyu bilemem artık. İkinci video da gelebilir, gelmeyebilir ama kesin bir video geliyor. Ne kadar hızlı konuştum ya. İlk defa bu kadar hızlı konuştum. Belle'yi de denerken konuşalım. Canlı yayın da olacak dedim, hatırlamıyorum. O kadar hızlı konuştum ki. Canlı yayın tekrarı olur olmaz bilmiyorum onu. Canlı yayının gidişatına göre. Canlı yayındakilerle takılacağız zaten. Onu biliyorsunuz, biliyorsunuzdur. Belle'yi ben tam anlayamadım arkadaşlar. Bu sekiyor mu arkadakine? Oha, bir saniye. Ne oluyor lan? Oha, bayağı iyi. Şu an ben bunu daha yeni keşfettim. Bayağı iyiymiş ya. Ultisini atınca mı öyle oluyor sadece? Bakalım. Bir dakika, şuna vuralım. Canı az bunun. Hayır, hepsinde oluyor. Harikaymış. Tek hesaplaşmada çok bir şey yaramaz ama e, üçlü, üçlü savaşlarda bayağı bir şey yarar. Kulübümüzde de bayağı bir etkinlikler olacak. Kulübü ben düzenlerim. iki üç gündür bayağı bir kulüple ilgilenemiyorum. Brawl Pass'te ne sana hiçbir şey çıkmadı bildiğiniz gibi. Çıkmaz zaten. Neyse arkadaşlar, bu video, bu video böyle olsun. Yarından da itibaren kupa kasmaya başlayacağım bayağı. Bir karakter de verirse kesin yirmi yedi bin olurum. Vermezse sonlara doğru yirmi yedi bin olurum. Sizleri çok seviyorum. Öpüldünüz. Görüşürüz. Bay bay.